Birkaç gün önce bu videonun birinci bölümünü çekmiştim. Eğer bırakabilirsem kenarlara bir tarafa yazmaya çalışacağım. Eğer ki direkt videoyu koyamazsam da oynatma listesini koyarım. Oradan bulursunuz. Sich vorstellen diye aratırsanız ya da zaten daha A1 ile alakalı fazla video olmadığı için kolaylıkla bulabilirsiniz. Önce birinci bölümünü izleyin arkadaşlar. Ondan sonra bu videoya gelin. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoşgeldiniz. Videoya başlamadan önce eğer yararlı bulursanız lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı da unutmayın. Okullara geçiyoruz şimdi. Okula gidiyor musun, öğrenci misin vesaire nasıl sorulur? Bir de onlardan bahsedelim. Gehen biliyorsunuz gitmek fiiliydi. Okula gidiyor musun diye soracağız. Gehst du in die Schule? Gehst du in die Schule? Ya da gehst du zur Schule? Bunlar prepozisyonlar. Bunları sonra öğreneceğiz. Gehen Sie in die Schule? Okula gidiyor musunuz? Gehen Sie zur Schule? Okula gidiyor musunuz? Ama burada şöyle bir fark var. Gehst du in die Schule dediğimiz zaman daha çok şu anda okula gidiyor musun? Hani mesela çantanı aldın, okula gidiyorsun sen ve karşındaki sana Gehst du in die Schule diyor mesela. Bu in die Schule'yi bu şekilde kullanıyorlar. Ama zur Schule dediğimiz zaman hani genel bir anlam aslında. 10. sınıfa gidiyor musun der gibi hani birine soracaksanız eğer zur Schule'yi kullanabilirsiniz. Bir soruya fiille başladığımız zaman ne oluyordu? Ja ya da nein'la cevap veriyorduk değil mi? Dolayısıyla burada ja ya da nein'la cevap vereceğiz. Ja, ich gehe in die Schule oder ja, ich gehe zur Schule. Nein, ich gehe nicht in die Schule. Ja, ich gehe in die Schule ya da ja, ich gehe zur Schule. Evet, okula gidiyorum. Nein, ich gehe nicht in die Schule. Nein, ich gehe nicht zur Schule. Hayır, okula gitmiyorum. Nein, ich mache eine Ausbildung. Böyle de cevap verebilirim. Hayır, ben meslek yapıyorum da diyebilirim mesela. Ausbildung yapıyorum diyebilirim. Yine bir diğer sorumuz bist du Schüler, bist du Schülerin? Sen öğrenci misin? Ama buradaki fark neydi? Schüler erkekti değil mi? Çünkü der artikeli der Schüler diyoruz. Die Schülerin, die Schülerin kadın olan kişi için kullanılıyor. Kadın öğrenci. Sind Sie Schüler? Sind Sie Schülerin? Siz öğrenci misiniz diyorum burada da. Cevaplar ja, ich bin Schüler oder Schülerin. Evet, ben öğrenciyim. Erkek öğrenciyim ya da kadın öğrenciyim. Nein, ich bin kein Schüler. Neden kein dedim? Neden nicht demedim? Çünkü ne demiştik? İsimlerin önüne bir Verneinung geleceği zaman, isimlerin önüne bir Negation yani bir olumsuzlaştırma geleceği zaman kein'i kullanıyorduk biz.
Eğer ki ben bir fiili ya da başka bir şeyi olumsuzlaştırmak isteseydim nicht kullanacaktım. Ama burada Schüler, bakın zaten büyük harfle yazılmış. Büyük harfle yazıldığı için de diyorum ki he tamam, bu bir Substantiv diyorum. Bu bir isim diyorum. Hemen önüne kein'i koyuyorum. Ich bin kein Schüler. Eğer ki Schülerin diyeceksem keine Schülerin. Çünkü onun artikeli değil. Haftaya öğreneceğiz bunları. Machst du Ausbildung? Machst du Praktikum? Meslek mi yapıyorsun? Ya da machst du Praktikum dediğim zaman da staj mı yapıyorsun? Machen Sie Ausbildung? Machen Sie Praktikum? Meslek mi yapıyorsunuz? Staj mı yapıyorsunuz? Ja, ich mache eine Ausbildung diyebilirsiniz ya da ja, ich mache Ausbildung. Hani bunun arasındaki fark, ja, ich mache Ausbildung dediğiniz zaman evet meslek yapıyorum diyorsunuz. Ja, ich mache eine Ausbildung dediğiniz zamansa evet bir meslek yapıyorum diyorsunuz. Yani burada belirsiz bir artikel kullanmış oluyorsunuz. Bunu haftaya göreceksiniz dediğim gibi. Nein, ich mache keine Ausbildung. Hayır, ben meslek yapmıyorum. Nein, ich mache kein Praktikum. Hayır, ben staj yapmıyorum. Yine burada Ausbildung'da, Praktikum'da isim olduğu için önüne kein geldi. Ich mache nicht Ausbildung demiyorum. Ich mache keine Ausbildung diyorum. Hemen Studium'a geçelim. Studium nedir? Yani eğitim. Studieren neydi? Eğitim görmek, öğrenim görmek, okumak. Studierst du? Okuyor musun? Ya da studieren Sie? Okuyor musunuz? Cevaplarımıza bakalım. Ja, ich studiere. Evet, okuyorum. Nein, ich studiere nicht. Hayır, okumuyorum. Burada neden kein demedim? Çünkü studieren bir fiil ve gördüğünüz gibi büyük harfle de yazmamışım başını. S'yi büyük yazmamışım. Was studierst du? Was studierst du? Ne okuyorsun? Was studieren Sie? Ne okuyorsunuz? Ich studiere Informatik. Informatik okuyorum. Informatiğin Türkçesi bilgisayar bilimleri mi? Yoksa informatik miydi? Neyse. <laughs> Seit wann studierst du? Seit wann studierst du? Wann biliyorsunuz ne zaman demekti. Seit den beri anlamında. Seit wann dediğim zaman ne zamandan beri diye sormuş oluyorum. Seit wann studierst du? Ne zamandan beri okuyorsun? Seit wann studieren Sie? Ne zamandan beri okuyorsunuz? Ich studiere seit 2 Jahren. Ich studiere seit 2 Jahren. 2 yıldan beri okuyorum. Wo studierst du? Wo studierst du? Nerede okuyorsun? Wo studieren Sie? Nerede okuyorsunuz? Ich studiere in Hamburg. Ich studiere in Hamburg. Hamburg'da okuyorum. Meslek ve iş gruplarına bakalım. Beruf und Arbeit. Was bist du von Beruf? Mesleğin nedir?
Was sind Sie von Beruf? Mesleğiniz nedir? Beruf burada meslek demek. Bu bir kalıptır. Was bist du von Beruf ve was sind Sie von Beruf? Yani ne anlamına geliyor bunlar? Mesleğin nedir? Mesleğiniz nedir? Cevap olarak ich bin Arzt. Eğer erkekse ich bin Arzt von Beruf diyebilir. Benim mesleğim doktorluk ya da ich bin Ärztin von Beruf. Benim mesleğim doktorluk ama kadın doktor burada bahsettiğimiz. Arbeitest du? Arbeitest du? Çalışıyor musun? Ya da arbeiten Sie? Çalışıyor musunuz? Cevap olarak ja, ich arbeite. Evet, çalışıyorum. Nein, ich arbeite nicht. Hayır, çalışmıyorum. Seit wann arbeitest du? Ne zamandan beri çalışıyorsun? Seit wann arbeiten Sie? Ne zamandan beri çalışıyorsunuz? Ich arbeite seit einem Jahr. Ben bir yıldan beri çalışıyorum. Hast du eine Arbeit? Hast du eine Arbeit? İşin var mı anlamında. Haben Sie eine Arbeit? İşiniz var mı? Bir işiniz var mı? Ja, ich habe eine Arbeit. Evet, benim bir işim var. Nein, ich habe keine Arbeit. Hayır, benim bir işim yok. Neden? Çünkü Arbeit yine burada isim olduğu için, artikel alan bir kelime olduğu için burada yine keine kullanmak zorundayım. Şimdi işin var mı, bir işiniz var mı diye sorduk. Bir işiniz yok mu diye de sorabilirim, değil mi? Hani bu şekilde de bir soru gelebilir. Hast du keine Arbeit? Hast du keine Arbeit? Bu bir olumsuz soru oldu şimdi. İşin yok mu diyoruz burada. Ya da haben Sie keine Arbeit dediğim zaman işiniz yok mu diyorum. Ja, ich habe keine Arbeit. Evet, benim işim yok. Nein, ich habe eine Arbeit. Hayır, benim işim var. Ya da şöyle de cevap verebilirim. Bunu ja, nein Fragen'larda anlatmıştım. Doch, ich habe eine Arbeit diyebilirim. Evet, benim işim var demek için bunu kullanabilirsiniz. Bist du arbeitslos? İşsiz misin? Sind Sie arbeitslos? İşsiz misiniz? Ja, ich bin arbeitslos. Evet, ben işsizim. Nein, ich bin nicht arbeitslos. Burada arbeitslos işsiz demek ve bu bir adjektif olduğu için, fiil olmadığı için gördüğünüz gibi dolayısıyla önüne nicht aldı. Galiba bu videoyu ikiye böleceğim çünkü çok uzun oluyor. Bakalım Geschwister. Geschwister burada kardeş demek. Hast du Geschwister? Kardeşin var mı? Ya da haben Sie Geschwister? Kardeşiniz var mı? Ja, ich habe Geschwister. Evet, kardeşim var. Ja, ich habe einen Bruder und eine Schwester. Burada diyoruz ki evet, benim bir abim ve bir ablam var. Nein, ich habe keine Geschwister. Hayır, benim hiç kardeşim yok. Burada keine kullandık çünkü burada da yine bir isim olduğu için keine kullandık. Nein, ich bin Einzelkind dediğimiz zaman da ben tek çocuğum. Einzelkind tek çocuğum demek. Nein, ich bin Einzelkind. Hayır, ben tek çocuğum. Familienstand'a geçiyoruz hemen. Familienstand yani medeni durum. Wie ist dein Familienstand?
Medeni durumun nedir? Wie ist Ihr Familienstand? Medeni durumunuz nedir diye soruyoruz. Ich bin ledig. Ben bekarım. Ich bin verheiratet. Ben evliyim. Ich bin geschieden. Ben boşanmış biriyim demek için kullanabilirsiniz. Ya da şu şekilde de sorulabilir. Bist du ledig? Bekar mısın? Bist du verheiratet? Evli misin? Bist du geschieden? Boşanmış mısın? <laughs> Ya da bunu daha çok şeyde duyarsınız. Alltagsdeutsch'ta duyarsınız. Yani biri size çıkma teklif edeceği zaman falan hoşuna gittiğiniz zaman size gelir der ki bist du besetzt der yani. Besetzt aslında meşgul anlamındadır. Ama hani burada biraz umgangssprachlich, yani biraz sokak diliyle bir konuşma bu. Hani meşgul müsün, yani hayatında biri var mı anlamında bunu da kullanabilirsiniz. Ama sadece dediğim gibi konuşma dilinde. Ama sind Sie besetzt demeyin lütfen. Çünkü bunu hani yakın olduğunuz birine sorabilirsiniz. Ancak sen dediğiniz birine sorabilirsiniz. Hani saygı duyduğunuz kişiye karşı sind Sie besetzt demeyin lütfen. <laughs> Hani yaşıtınız birine falan bu şekilde sorabilirsiniz sokaklarda ama sizden yaşça büyük ya da saygı duyduğunuz birine bu şekilde soramazsınız. Cevap olarak diyoruz ki ja ich bin ledig. Evet ben bekarım. Ja ich bin verheiratet. Evet ben evliyim. Ja ich bin geschieden. Evet ben boşanmış biriyim. Ya da diyoruz ki nein ich bin nicht ledig. Hayır ben bekar değilim. Nein ich bin nicht verheiratet. Hayır ben evli değilim. Nein ich bin nicht geschieden. Hayır ben boşanmış değilim. Hast du Kinder? Hast du Kinder? Çocuğun var mı? Ya da haben Sie Kinder? Çocuğunuz var mı? Ja ich habe Kinder. Evet benim çocuklarım var anlamında. Çünkü Kinder, hast du ein Kind demiyoruz burada. Ein Kind deseydik eğer bir çocuğun var mı olurdu ama Kinder diyoruz. Çoğul bir şeyden bahsediyoruz burada. Evet çocuklarım var diyoruz. Ja ich habe eine Tochter und einen Sohn. Evet benim bir kızım ve bir oğlum var. Nein ich habe keine Kinder. Hayır benim hiç çocuğum yok. Wie viele Kinder hast du? Kaç çocuğun var? Wie viele Kinder haben Sie? Kaç çocuğunuz var? Ich habe drei Kinder. Ich habe drei Kinder. Benim üç çocuğum var. Kaç çocuğunuz var diye sorarken burada iki kişiden bahsetmiyoruz. Yani karşınızda çoğul kişi olduğu için sormuyorsunuz burada. Çocuğunuz var mı diye. Saygı duyarak soruyorsunuz. Yani buradaki Sie saygı sizi. Bu konuda bir karışıklık olmasın lütfen. Hemen adrese geçelim. Wie ist deine Adresse? Adresin nedir? Wie ist deine Adresse? Wie ist Ihre Adresse? Adresiniz nedir? Meine Adresse ist Ferdinandstraße 67. Benim adresim Ferdinandstraße yani Ferdinand Sokağı 67.
Wie ist deine Hausnummer? Senin ev numaran nedir? Wie ist Ihre Hausnummer? Sizin ev numaranız nedir? Meine Hausnummer ist 12. Benim ev numaram 12. Bunlar bu arada atılmış, tamamen atılmış bilgiler yani. Postleitzahl und Telefon yani posta kodu ve telefon. Wie ist die Postleitzahl von Köln? Köln'ün posta numarası nedir diye soruyoruz. Die Postleitzahl von Köln ist 50667. Köln'ün posta numarası 50667. Yine numarayı sormak için de Wie ist deine Telefonnummer ya da bugünlerde artık daha çok telefon yerine hani Handy yani cep telefonu kullanıyoruz. Bunun yerine Wie ist deine Handynummer diyebilirsiniz. Bu yine informel bir şekilde yani yakın olduğunuz birine sen diye sorarken soracağınız şekil. Wie ist Ihre Telefon ya da Wie ist Ihre Handynummer dediğiniz zaman Wie ist Ihre Telefonnummer, Wie ist Ihre Handynummer dediğiniz zaman da sizin telefonunuz, sizin cep telefon numaranız nedir diyoruz. İkisinde de cevap aynı. Meine Telefonnummer ist 0157 bla bla bla. Benim telefon numaram 0157 devamı devam ediyor. Dillere bakalım. Sprichst du Englisch? Sprichst du Englisch? İngilizce konuşuyor musun? Sprechen Sie Englisch? İngilizce konuşuyor musunuz? Ja, ich spreche Englisch. Evet, ben İngilizce konuşuyorum. Nein, ich spreche kein Englisch. Hayır, ben İngilizce konuşmuyorum. Wie viele Sprachen sprichst du? Kaç dil konuşuyorsun? Wie viele Sprachen sprechen Sie? Kaç dil konuşuyorsunuz? Ich spreche drei Sprachen. Ben 3 dil konuşuyorum. Ya da şu şekilde de cevap verebilirsiniz. Hani sadece ben 3 dil konuşuyorum demek yerine ben 3 dil konuşuyorum, şunu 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 diye de cevap verebilirsiniz. Bunu söylemek için de Ich spreche drei Sprachen, Deutsch, Englisch und Türkisch. Ben 3 dil konuşuyorum. Almanca, İngilizce ve Türkçe. Was ist deine Muttersprache? Senin ana dilin nedir? Was ist Ihre Muttersprache? Sizin ana diliniz nedir? Meine Muttersprache ist Türkisch. Meine Muttersprache ist Türkisch. Benim ana dilim Türkçedir. Bunu şu şekilde de sorabilirsiniz. Hani senin ana dilin nedir demek yerine hangi dil senin ana dilin diye de sorabilirsiniz. Welche burada hangi demek. Welche Sprache dediğimiz zaman hangi dil diyoruz. Welche Sprache ist deine Muttersprache? Senin ana dilin hangi dil? Yani hangi dil senin ana dilin? Welche Sprache ist Ihre Muttersprache? Hangi dil sizin ana diliniz diyoruz. Böyle sorduğumuz zaman hani burada yapılan vurgu hangi dil olduğu için önce dili söylemeniz daha makbul olabilir. Tabii tam tersini de yapabilirsiniz. Problem değil. Yukarıda cevap verdiğimiz gibi Meine Muttersprache ist Türkisch de diyebilirsiniz. Ama şu şekilde de söyleyebilirsiniz. Türkisch ist meine Muttersprache. Bu daha doğru olur bu soruya göre. Welche Sprache diye sorduğumuz zaman Spanisch ist meine Muttersprache.
İspanyolca benim ana dilim diyoruz. Welche Sprachen lernst du? Hangi dilleri öğreniyorsun? Welche Sprachen lernen Sie? Hangi dilleri öğreniyorsunuz? Ich lerne Französisch und Japanisch. Ben Fransızca ve Japonca öğreniyorum. So. Seit wann lernst du Arabisch? Ne zamandan beri Arapça öğreniyorsun? Seit wann lernen Sie Arabisch? Ne zamandan beri Arapça öğreniyorsunuz? Ich lerne seit 4 Jahren Arabisch. 4 yıldan beri Arapça öğreniyorum. Seit 4 Jahren lerne ich Arabisch. 4 yıldan beri Arapça öğreniyorum diyoruz yine. Ama bakın burada seit wann diye soruyoruz. Ne zamandan beri? Aslında burada yapılan vurgu yine ne zaman oldu. Yani ilk başta seit 4 Jahren derseniz yine daha makbul. Diğerini de söyleyebilirsiniz ama vurgu yapılan, yani asıl öğrenmek istenilen kısım sizin ne zamandan beri öğrendiğiniz. Dolayısıyla seit 4 Jahren derseniz daha iyi olur. Seit 4 Jahren, ondan sonra verbimizi koyuyoruz. Lernen. Lernen çekimliyoruz. Ich'e göre lerne ich, dann Arabisch diyoruz. Hobilerimize bakalım. Hast du Hobbys? Hobilerin var mı? Haben Sie Hobbys? Hobileriniz var mı? Ja, ich habe einige Hobbys. Evet, benim birkaç tane hobim var. Ja, ich habe ein paar oder viele Hobbys. Bunların anlamını zaten önceki videoda söylemiştim. Tekrar tekrar söylemeyeceğim. Ya da nein, ich habe keine Hobbys. Hayır, benim hiç hobim yok. Was ist dein Hobby? Senin hobin nedir? Was ist Ihr Hobby? Sizin hobiniz nedir? Mein Hobby ist Angeln. Benim hobim balık tutmak. Eğer ki çoğul bir şekilde sormak istiyorsak hobileriniz nelerdir diye, Was sind deine Hobbys? Senin hobilerin nelerdir diye soruyoruz. Senin hobilerin nelerdir? Was sind Ihre Hobbys? Sizin hobileriniz nelerdir? Meine Hobbys sind Tanzen und Laufen. Benim hobilerim dans etmek ve yürümek. Was machst du gern? Ne yapmayı seversin demek için kullanıyoruz. Gern severek anlamında gern. Machen da yapmak demek. Ne yapmayı seversin, neyi severek yaparsın demek için soruyoruz. Ya da was machen Sie gern? Ne yapmayı seversiniz, neyi severek yaparsınız? Ich lese gern Bücher. Ben severek kitap okurum ya da kitap okumayı severim tarzında kullanabilirsiniz. Geldik yine Übunglara. Dediğim gibi bu Übungları lütfen yapın. Her seferinde söylemek istemiyorum. Ben o yorumlar kısmında artık görmek istiyorum bu Übungların cevabını. Gerçekten tek tük insan görüyorum. Çok mutsuz oluyorum. Evet. Ne demişiz? Konjugieren Sie folgende Verben. Konjugieren Sie folgende Verben. Heißen, kommen, wohnen, leben, liegen, sein, haben, gehen, studieren und arbeiten. Bütün videoda geçen fiilleri topladım ben. 10 tane fiil var. Yani topu topu şu koca videoda sadece 10 tane fiil kullandık, değil mi? Bu 10 fiili lütfen öğrenin. Bu 10 fiilin çekimini öğrenin. Çekimlemeyi öğrenin. Burada farklı olan, düzensiz olan sadece 2 fiil var. Sein ve haben.
Bunları da zaten ben size öğrettim. Önceki videolarda dedim bunu kafanıza kazımanız gerekiyor diye, her yerde var demiştim. Onları zaten kesinlikle çekimliyor olabilmeniz gerekiyor. Bunun dışındaki fiiller düzenli fiiller. Yani sonuna mesela eğer ki ich diyorsak sonuna e alan, du diyorsak st alan fiiller. Bunları da o yüzden çekimlemesi sizin için zor olmayacak. Ne yapacaktınız? Ne yapıyorduk? EN'yi atıyorduk sonundan. EN'yi attığımız zaman kökümüz kalıyordu bizim. Bu şekilde hepsini çekimliyorsunuz. Bakın ben örnekte yazdım. Ich schreibe. Ben yazıyorum. Du schreibst. Du schreibst. Sen yazıyorsun. Er, sie, es schreibt. O yazıyor. Wir schreiben. Biz yazıyoruz. Ihr schreibt. Siz yazıyorsunuz. Buradaki büyük Sie saygı anlamında olan Sie, küçük Sie de onlar anlamında olan Sie. Sie, sie schreiben. Kelimelerin anlamını söyleyeyim ben size yine. Heißen adı olmak demek. Kommen gelmek. Wohnen oturmak. Leben yaşamak. Liegen uzanmak, bulunmak. Sein olmak. Haben sahip olmak. Gehen gitmek. Studieren okumak, öğrenim görmek. Arbeiten çalışmak. Kolay gelsin. Macht ihr bitte die Hausaufgaben, macht ihr bitte die Übungen. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, lütfen sonunda verdiğim Übungları yapmayı unutmayın. Lütfen yorumlara bunları yazın. Çünkü bunlar gerçekten sizin için çok önemli. Almanların bir lafı vardır. Übung macht Meister. Şu tarafa doğru yazarım. Gerçekten öyle. Yani ne kadar Übung yaparsanız, ne kadar alıştırma yaparsanız o kadar seviyeniz daha çok ilerler, o kadar daha kolay Almancayı öğrenirsiniz. Bunları yapmayı lütfen unutmayın. Videomu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün isteklerinizi, dileklerinizi, yorumlarınızı aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.